Mübarek Ramazan ayında pide ustaları sıcak pideleri hazırlamak için yoğun mesai harcıyor. Öğle vakti unu kazanlara dolduran ustalar pide yapımı için yaklaşık bir saat hamuru yoğuruyor. Hamuru bir süre dinlemeye bırakan ustalar ardından pide yapımı için gramajına göre hazırladıkları hamurları isteğe bağlı olarak üzerine susam ve yumurtalı olarak hazırlıyor. Daha sonra odun ateşiyle fırını yakan ustalar hazırlanan pideleri iftara yakın pişiriyor. Taş fırından çıkan pidenin kokusunu duyan mahalle sakinleri iftar vaktine yakın fırınların önünde kuyrukta yerlerini alıyor. Buram buram kokan sıcak pidesini alan vatandaşlar evlerinin yoluna koyuluyor. Pide ustası Özcan Taşçı yaptığı açıklamada yaklaşık 44 yıldır fırında çalıştığını söyledi. Ramazan ayında yoğun bir pide mesaisi sürdürdüklerini ifade eden Taşçı, Ramazan ayının bereket ayı olduğunu belirtti. Pide sırasında bekleyen Serkan Kara ise şunları söyledi.
Vallahi hayatta en sevdiğim şey. Şu an kuyrukta durma. Hem oruçluyuz hem Allah kabul eder inşallah. Herkes hep bütün İslam alemini.